İnsanlar sessiz bir sabaha uyandılar. Yaşadıkları şehir hiç bu kadar sessiz olmamıştı. Çünkü tarihler 29 Eylül 1885'i gösterdiğinde, Londra'da ilk elektrikli tramvay hattı çalışmaya başladı. O güne kadar insanlar atlı tramvaylarla yolculuk ediyordu. Atlı tramvaylar demek gürültülü, yavaş ve kalabalık bir yolculuk demekti. Ama elektrikli tramvaylar sahneye çıktığında insanlık için her şey bir anda değişti. Elektrikli tramvaylar daha hızlı, daha temiz ve çok daha güvenilir bir ulaşım sağladı. Londra halkı şaşkınlıkla bu yeni icadı, atların çekmediği kendi kendine giden tramvayı izliyordu. Kısa sürede bu güvenilir ve modern ulaşım fikri tüm dünyaya yayıldı ve uygulanmaya başlandı. Bugün kullandığımız modern metro ve elektrikli otobüslerin temelinde işte bu adım var. Ve 29 Eylül 1885, ulaşım tarihini değiştiren gün olarak tarihe geçti. Tarihin tozlu sayfalarını her gün birlikte aralıyoruz. Geçmişin bugüne nasıl yön verdiğini görmek için sen de bize katıl.